Evet arkadaşlar, Esila'nın
Al büyük geniş.
Tak bakalım.
dişi çekiliyor.
Sağlamca taktırdık.
Esila'cığım, burada ne söylemek istersin Esila?
Ramazan şey çıktı abi.
Korkmana gerek yok. Erkek yüzü
Hiç
Korkma enişte.
çıkıyor.
korkma.
Korkma kızım, bir şeycik olma, hiç acıtmaz.
Korkma.
Dedem taksın.
Ha, tamam.
Tamam, enişten
Ben
Tamam, fark etmez.
kadar seni çek.
takan ben çekmeyeceğim.
Acımıyor ki onu
Çekmeyecek
Tamam tamam.
takarken,
enişte, ben çekeceğim
Birini
hiç acımıyor.
kızım.
çek.
Sen çeksene.
Enişten kolu sakat zaten.
Ben korkuyorum.
Ben çekim.
İyi, dur. Şöyle kafanı yukarı tak.
Ben göremeyeceğim galiba.
Şöyle yukarı kaldır kafanı şöyle ha. Şöyle tak.
Sen göremeyecek misin? Sana video çekelim.
Dudağını hiç kıpırdatma.
Hiç kıpırdama kızım. Önce dur, Muhlis ötekine tak.
Ya hak.
Bekle. Büyük oldu sallama azıcık.
Ben atamam.
Hı.
Çekiyor musun biraz?
Heyecanlı dakikalar.
Demin çok güzel taktırdık da.
Hı.
Son dakikalar yaklaşır.
İyi, acele etme oğlum.
Hadi kaçmıyoruz ya.
İşte içten geliyor bak, gördün mü? Dişin çok eğri gelmiş.
Evet, işten geldi
Bak
Dur, dur.
çekmedi.
hiç kıpırama. Kafanı tut.
Dur kızım, kaldırma sen, kaldırma kaldırma.
Kafanı tut. Dudağını dur.
Ha, öyle dur, öyle dur ha.
Çek.
Burası.
Dur.
Ağzını aç, ağzını aç. Açma azıcık eniştem. Ağzını aç.
Ağzını aç kızım, ağzını aç.
Aç aç ağzını aç.
Ağzını aç.
He.
Aç ağzını.
Çıkart.
He.
Heh, tamam.
He.
Tamam, bitti.
Geçmiş olsun hadi.
Bakayım.
Dur bakayım Esil, aç
Tamam.
Bakayım.
ağzını.
Aferin. Aç ağzını.
Kızım o şey olur belki.
Aferin.